Arkadaşlar, ben yardımcı doçent doktor Ali Övgün. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kuzey Kıbrıs'ta doğdum. iki bin beş yılında Girne on dokuz Mayıs Türk Maarif Koleji'nden mezun olduktan sonra Ö S S'de ikinci sırada kazandığım Türkiye'deki İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü yani İ T'den İngilizce Fizik lisans diplomasını bölüm ikincisi olarak aldım. Lisans eğitimi sırasında Türkiye'nin ünlü fizikçilerinden Durmuş Eldemir hocamdan yüksek lisans ve doktora derslerinden genel görelilik ve kuantum alan teorisi, e, derslerini alarak bu konudaki ilgimi somut bilgiye dönüştürdüm. Sonra İngiltere'deki South East Physics Network'ten aldığım burs ile Southampton, e, Üniversitesi'nde astroparçacık fiziği ve karanlık madde üzerine bir sene boyunca yüksek lisans ve doktora dersleri aldım ve memleketim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dönüp Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde Kıbrıs'ın tanınmış Türk fizikçisi Profesör, e, Mustafa Ali Soy'un danışmanlığında bir buçuk senede fizik yüksek lisans derecesini ve sonra üç buçuk senede dünyanın tanınmış en iyi dergilerinde yayınlanmış yirmi makale ile doktora, doktora derecemi aldım. DAÜ bana hem araştırma hem de asistan olduğum beş sene boyunca eğitim alanında kendimi geliştirme imkanı verdi. E, DAÜ'deki hocalarımdan kazanmış olduğum araştırma becerisi ve yaptığım bilim dünyasında ses getiren çalışmalar nedeniyle Güney Amerika'daki Ş-, Şili'de, e, Pontifical Universidad Católica de Valparaíso Üniversitesi'nde Şili Devlet Bursu ile üç sene doktora arası, doktora sonrası araştırma fırsatı yakaladım. Postdoc, yani postdoc deniyor buna. Postdoc süresince dünyanın en saygın kuruluşlarından olan İsviçre'deki CERN Teorik Fizik Bölümüne, e, daha sonra Profesör Robert Mann'ın misafiri olarak Kanada'daki Waterloo Üniversitesi ve Perimeter Teorik Fizik Enstitüsü'ne, sonra Douglas, Profesör Douglas Singleton'un misafiri olarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Kaliforniya Devlet Üniversitesi Fresno'daki, e, gittim ve ünlü fizikçi Profesör Leonard Susskind'in misafiri olarak Stanford Üniversitesi'ne araştırmacı olarak katılma fırsatı buldum ve onların neler yaptığını canlı canlı gördüm ve beraber çalışma imkanları yakaladık. E, çok sayıdaki başvuru arasından az kişinin katılma şansı bulduğu Princeton İleri Araştırmalar Enstitüsü'ndeki Teorik Fizik'te Beklentiler iki bin on sekiz Kübitlerden Uzay Zamanı adlı okula kabul alıp katıldım. Bunları hep DAÜ'de edindiğim bilgi ve tecrübeden lerle yaptım. Dünyadaki önemli bilim ve fizik kuruluşlarına üyelik yapmaktayım. Bunlardan bazıları Amerikan Fizik Derneği, Kanadalı Fizikçiler Birliği, Avrupa, Avrupa Fizik Derneği, Matematiksel ve Teorik Fizik'te Güney Avrupa Ağı, E, Türk Astronomi ve Matematik Derneği'dir. iki bin on sekizden itibaren ise DAÜ Fizik Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. K K T C'de ilk kez kozmoloji alanında iki yüksek lisans öğrencisini iki bin yirmide mezun etmenin gururunu yaşıyorum. Şimdi ise diğer yüksek lisans ve doktor öğrencilerimle evrenin gizemini, kara delikleri ve solucan delikleri anlamaya ve çözmeye çalışıyoruz. Güçlü ve araştırmaya yönelik dinamik kadromuz ile DAÜ Fizik bölümümüz fizik öğrencilerimize dünya standartlarında laboratuvarlarımız ile iyi bir eğitimi sağlamakla kalmayıp sizi evrenin en küçük yapı taşı olan kuarklardan en büyük yapısına, büyük patlamadan günümüze evreni anlamaya, evrendeki kara delikleri, zamanda yolculuk yapabileceğimiz solucan deliklerini keşfetmeye DAÜ Fizik bölümüne bekliyoruz. Bu kısa insan hayatında fizik okuyup farklı bir bakış açısı edinmek, Newton, Maxwell, Einstein, Hawking gibi dünyaca tanınmış bilim adamlarının izinden gidip adınızı onlar gibi kitaplara yazdırmak için K K T C'de tek olan fizik bölümü için DAÜ Fizik bölümüne geliniz. Pişman olmayacaksınız. Fizik okumak ayrıcalıktır diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.